Nilüfer Damalı Eğitim Vakfı, İmparatorluk tarihine ışık tutacak yepyeni bir projeyle Osmanlı sikkelerini bir araya getiriyor. Biz de sizler için Osmanlı Sikkeleri Tarihi adlı projenin mimarı Atom Damalı ile ilk cildi yayınlanan eser üzerine keyifli bir sohbet gerçekleştirdik.
Nilüfer Damalı Eğitim Vakfı tarafından tarihe ışık tutması amacıyla hazırlanan Osmanlı Sikkeleri Tarihi adlı eser ilk cildiyle okuyucuların ve meraklılarının beğenisine sunuldu. kırk yıldır sikke koleksiyonculuğu ile uğraşan Atom Damalı son beş yılını sadece Osmanlı sikkelerine ayırarak bu eseri oluşturmak için yola çıkmış.
Önce şöyle diyeyim, otuz kırk yıldır ben sikke koleksiyonu yapıyorum ve özellikle Osmanlı sikkeleri ağırlıklı. Fakat çalışma yaptıkça bu sikkelerin koleksiyon olarak tamamlanamayacağını anladım. Onun üzerine tamamlanabilecek bir eser içinde Osmanlı sikkelerini toplayabilir miyim diye düşündüm ve beş altı yıldır da bütün dünyadaki müzeleri ve koleksiyonları gezerek tüm Osmanlı sikkelerini inceliyorum. Ve bunun neticesinde de bütün toplanan Osmanlı paralarını tüm envanterini çıkartarak bir kitap haline getiriyorum. Şimdi e, ilk ciltte tabii Osmanlı e, İmparatorluğu'nun kurulmasından başlayıp İstanbul'un fethi ve Kanuni Sultan Süleyman dönemine kadar olduğu için çok önemli sikkeler var. Ve kitabın başında da Osmanlı paraları ile ilgili genel bir bilgi veriyoruz. E, bunlar neler? Mesela dünyada önemli Osmanlı sikkeleri e, bulunan müzeler hakkında bilgi, koleksiyonlar hakkında bilgi. Şimdiye kadar Osmanlı sikkelerini e, konu edinmiş kitaplar hakkında bilgiler, darphaneler, Osmanlı sikkelerinin e, darp sistemleri, çünkü değişik e, zamanlarda değişik teknolojiler kullanılmış. E, darphanelerin değişimi tarihle beraber değişiyor. Bunlar hakkında bilgiler var. Örneğin e, yüz otuz değişik şehirde, değişik darphanede Osmanlı parası basılmış. Bunlar hakkında bilgi veriyoruz. İlk ciltte genel bir özeti var. Bu bakımdan ilk cildin önemi diğerlerine nazaran daha büyük. Ondan sonra da her sultanın kendi tarihçesi, kronolojisi ve darp etmiş oldukları bütün sikkelerin fotoğrafları, üzerinde yazdıkları ve onların İngilizce ve eski Türkçe tercümeleri yer alıyor.
Sikkelerin tarihi araştırmalarda yeterli düzeyde kullanılmadığını fark eden Damalı, eserin hazırlık sürecinde pek çok araştırmacıdan ve çeşitli müzelerden büyük destek görmüş. Atom Damalı toplam sekiz ciltten oluşacak eserin iki bin on bir yılında tamamlanacağını söylüyor.
Birinci ciltten sonra e, tahmin ediyorum yedi cilt daha e, çıkartmamız gerekecek. Büyük bir ihtimalle sekiz cilt de olabilir. Yani toplam sekiz veya dokuz cilt içinde tamamlanacak bu kitap ve tamamlandığı zaman e, Osmanlı sikkelerinin dünyada ilk defa e, hazırlanmış bir korpusu, yani komple bir kataloğu halinde olacak.